Evet, açıkçası birkaç gündür bu video ile alakalı konuyu yakından takip ediyordum. Dedim ki birazcık bekleyeyim, acaba sonucu ne olacak? Ama gördüğüm kadarıyla yine her zamanki gibi gündem, iş, güç derken unutuldu gitti. Yine de dürüst olmak gerekirse ben bu konuyu öyle kolay kolay unutturmak istemiyorum. Çünkü bu video sadece bir bot muhabbeti olmayacak. Bugün sizinle medyanın arka planındaki bir takım kirli işleri, o görmediğiniz ama her gün denk geldiğiniz gizemleri göstermek istiyorum. Ve baştan şunu söyleyeyim, bugün konuşacağımız konu her ne kadar teknoloji gibi gözükse de aslında bu konu sosyal medyanın şu anda en büyük sorunu haline gelmiş durumda. Peki konumuz ne Juadis, ne hakkında konuşacağız diye soracak olursanız bot sorunu. Sahte takipçi, sahte izlenme, sahte yorum. Aslında artık bunlara hepimizin kulağı aşina, değil mi? Ama son dönemde gördüğüm kadarıyla bazı kendini zeki sanan gerizekalı arkadaşlar var ki olayı bambaşka bir seviyeye taşımışlar. Dolandırıcılığa. Şimdi böyle deyince nasıl yani, nasıl dolandırıcılık diye düşünenleriniz olacaktır. Bahsettiğim dolandırıcılık izleyiciyle alakalı olan kısım değil, direkt olarak sponsora yapılan dolandırıcılık. Olayı daha iyi anlamanız için farazi konuşacağım. Bir kişi çıkıyor, hesap açıyor. Örnek verelim, Teknoloji Dünyası diye bir sayfa olsun ismi. Ardından başlıyor post paylaşmaya. Ama işte o postlar var ya, emek yok, orijinal içerik yok. Ne var? Resmen kopyala yapıştır var. Ve böylece aslında hiç kimsenin umrunda olmayan, hatta belki de başka yerden çalınmış herhangi bir gönderi bir anda onlarca sahte tıklama, onlarca sahte beğeni ve tonla yorumun ardından organik izleyicinin karşısına çıkıyor. Ve fark edeceksiniz ki birçoğunda otuz beş tane yorum varsa bunların otuz tanesi genelde aynı yorum oluyor. Diğer beş tane yorum da haliyle sahte tıklamalarla organik izleyiciye ulaştığı için gerçek izleyici oluyor. Kısacası sistem bu şekilde manipüle ediliyor ve günün sonunda da maalesef ki o arkadaşlar istedikleri şeye ulaşıyorlar. Sahte popülerliğe. Üstüne üstlük yetmezmiş gibi bu sefer bu sahte sayfalar markalara yazmaya başlıyorlar. Merhaba, bizim hesabımız şöyle, etkileşimimiz yüksek diyerek manipüle ettikleri sistem üzerinden sponsorluk kovalıyorlar. Ve dostlar, markalar da gördüğüm kadarıyla ne yazık ki bu durumu yiyorlar. Evet, dürüst olmak gerekirse bugünkü konumuz her ne kadar bot meselesi olsa da konunun en temel hatası sadece bot basanlarda değil, aynı zamanda markalarda, yani sponsorlarda. Çünkü bu sponsorlar, bu markalar gördüğüm kadarıyla çoğu zaman denetleme yapmıyor, araştırma yapmıyor. Sadece etkileşimlere bakıyorlar. O sayfanın takipçilerine baktığın zaman ne görmen lazım? Sayfada Türkçe içerik üretiyorsun, Türk markalardan sponsorluk alıyorsun. Ecem, Gizem, Ahmet, Mehmet falan görmen lazım değil mi? İnanır mısınız bilmiyorum ama inanmamak için de elinizde hiçbir sebep yok. Bugün özellikle Türkiye'den baktığımız zaman dev diyebileceğimiz firmalar Kusono, Jakuni, Sikoru, Zakkono bariz bir şekilde sahte profil, sahte takipçisi olduğu belli olan kişilere sponsor oluyorlar. Ve böylelikle sahte popülerlik elde etmiş isimler hem medyayı hem de ünlü markaları manipüle etmiş oluyorlar. Özellikle bu markaları birazcık açmak istiyorum. Çünkü bana kalırsa konuşmamız gereken konulardan en önemlisi bunlar. Şimdi bildiğim kadarıyla markaların yıllık planları oluyor. Mesela iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde diyorlar ki biz bu dönem en fazla on beş tane influencer'la çalışalım. Yani bakıldığı zaman on beş kişilik bir kontenjan var. Kimi teknoloji tanıtımı yapacak, kimi ürün tanıtacak, kimisi de reklam yüzü olacak. Kısacası sayılar kısıtlı. E sen düşün, aylarca içerik üretiyorsun, zamanını veriyorsun. Doğal takipçiyle, gerçek izlenmeyle bir şekilde de olsa uğraşıyorsun. Ama gel gelelim o sırada diğer tarafta üç yüz liraya bot alan bir dal yarak bir anda influencer oluyor ve senin önüne geçiyor.
Günün sonunda da sen hakkında içerik üretmene rağmen, her şeyin doğal olmasına rağmen on beş kişilik influencer listesinde olamıyorsun ve senin yerini sahte başarıya sahip dalyara kalıyor. Hakkın olanı alamıyorsun. İşte geçtiğimiz günlerde de Merdan Kocaoğlu ve Mert Bayantemur bu konuya dikkat çekmek istedi. İkisini de az çok teknolojiyi takip ediyorsunuz, denk gelmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Gördüğüm ve bildiğim kadarıyla ikisi de bu işin mutfağından gelen, emeğiyle sabrıyla büyüyen insanlar. Ve sonunda çıkıp dediler ki bizler bu işin farkındayız ve sizi insanlara ifşalamıyoruz, markalara direkt olarak bildiriyoruz. Kısaca toparlayacak olursam yapmayın, biz yaptığınızı görüyoruz ve susmayacağız diyerek tepki gösterdiler. Tabii ki bu olayın ardından A'dan Z'ye kadar tüm teknoloji kanalları ses çıkardılar haklı olarak. Tabii ki durum böyle olunca ben de merak ettim. Oturdum araştırdım. Ve dostlar hem YouTube tarafında hem de Instagram tarafında birkaç tane hesap dikkatimi çekti. Ve gördüklerim, şakasız söylüyorum, beni gülme krizine soktu. Şimdi baştan söyleyeyim, ben de şu anda isim vermeyeceğim. Çünkü bunu yapan tek bir kişi olmadığından dolayı, bayağı bir şekilde lobileştiklerinden dolayı eğer isim vermeye, tek tek göstermeye kalkarsam video muhtemelen sabaha kadar sürer. Yine de biliyorum, acaba beni ifşaladı mı korkusuyla bu videoyu izleyecekler. Kısacası bu mesajlar umuyorum ki alıcısını bulur. Bir tane arkadaş Instagram'da yüz binden fazla takipçisi, aynı zamanda da yaklaşık bir hafta on gün öncesinde telefon tanıtımı yapmış. Video paylaşmış. Videoya baktığımda ise yüz binlerce görüntülenme almış. E haliyle yeni bir teknoloji yüz binlerce görüntülenme alıyorsa yorumları ne olması lazım? Ne bileyim, o teknolojiye ait sorular falan filan değil mi? Peki dostlar, bu arkadaşa gelen yorumlar nasıl biliyor musunuz? Çok güzel telefon, mükemmel telefon, harika telefon, su gibi telefon, olağanüstü telefon, lan bir tane farklı cümle yazsaydınız bari. Ne bileyim, kamerası hoşuma gitti, kamerası şöyle büyükmüş, küçükmüş falan. Ve diyorum ya, video beş gün önce paylaşılmış. Yüz binlerce izlenmesine rağmen ne hikmetse gelen bu yorumlar beş gün öncesine ait. Ulan çakal, sponsor açıp baktığında vay be etkileşimdeymiş, insanlar da beğenmiş telefonu falan sansın diye mi böyle yorum attırdın lan? Ve dostlar işin daha da komiği ne biliyor musunuz? Bu arkadaş üzerinden ilerleyeceğim. Her videosunda bunu yapmıyor. Sadece ne hikmetse markalarla alakalı videolarda bunu yapıyor. Yani o standta o ürünle ilgili videolara bot bastırıyor ki marka görüp desin, hmm, bu adam aktif, insanlar da sevmiş. Böylece sponsor devam etsin, ceplerde dolsun. Ha yeter mi? Yetmez. Çünkü işin bir de YouTube kısmı var. Girdim baktım mesela elemanın kanalına. yirmi beş dakikalık telefon videosu atmış dostlar. yirmi beş dakikalık ve video on binlerce izlenme almış. Altındaki yorumlar ne biliyor musunuz? Çok güzel görünüyor, kaliteli duruyor, harika video. Yahu Allah aşkına birisi bana açıklasın. yirmi beş dakikalık detaylı bir teknoloji videosunun altına herkesin tek derdi gerçekten o telefonun çok güzel olması mı? Hiç mi kimse mesela çıkıp da dememiş, telefonun şarj süresi nasıl, kameranın gece performansı nasıl? Yok. Neden? Çünkü o yorumların yüzde doksanı bot. Ve bu insanlar var ya, günün sonunda bir de sahte başarılarını gerçek başarı gibi gösterip üstüne üstlük onlarca kişiye akıl veriyorlar. Yani hem sistemi dolandırıyor hem de o sistemin içinde mentor gibi davranıyorlar. Demezler mi adama sen kimsin be Demezler mi sen önce bottan kurtul da sonra gel konuşalım. Bu yüzden zaten bu videoyu yapıyorum. Bu yüzden zaten sizlere meselenin sadece bot konusu olmadığını söylüyorum. Bu düpedüz çok büyük bir adaletsizlik. Ve diyorum ya sadece teknolojide değil. Aslına bakarsanız her sektörde var bu. Ama özellikle medya tarafında olay şu anda gördüğüm kadarıyla iyice çığırından çıkmış durumda. Gerçek içerik üreten, emek veren, ahlaklı duruş sergileyen insanlar hep arka planda kalıyor. Bot basan, özellikle yalakalık yapan, sponsorları yalayanlar her zaman öne çıkıyor abi. Ve dediğim gibi bunun tek sebebi kendini zeki sanan geri zekalılar değil. Markaların körlüğü. Koskoca milyon dolarlık firmalardan bahsediyorum özellikle. Gerçek kitleyle sahte etkileşimi ayırt edemiyorlarsa ne diyeyim abi, diyorum ya bu adamın mesela yüz binlerce takipçisi var. Özellikle son takipçilerine baktığımda bile bariz bir şekilde ortada. Ya Endonezya'dan ya Bangladeş'ten ya oradan buradan, bizim ülkemizde hiçbir alakası yok. Ama gel gelelim günün sonunda markalar bu insanlara hep aynı cümleyi kurar. İşbirliğimizden çok memnunuz. Hangi işbirliğinden memnunsunuz mesela? Kandırıldığınızdan mı çok memnunsunuz? Dolandırıldığınızdan mı çok memnunsunuz? Ulan içerik üreticisi olarak her şeyi doğru yapıyorsun, emek veriyorsun, kitleyle iletişim kuruyorsun ama sırf bağlantın yok diye, o network kısmına dahil değilsin diye günün sonunda sponsor sana değil bot basana gidiyor ya ve sonrasında bu insanlar kamera karşısına çıkıp sahte takipçilerine başarı hikayesi diye bunları anlatıyor ya. Kafayı yemelik. Bakın artık bu sistemin acil bir şekilde değişmesi gerekiyor. Gerçek insanlar, gerçek kitleler, gerçek içeriklerle büyüyen hesapların değer görmesi gerekiyor. Yoksa bugün üç beş tane bot basan elemanı dün olduğu gibi görmezden gelirsek, gelirseniz her gün farklı bir marka böyle manipülasyonlarla dolandırılmaya devam eder benden demesi. Bu yüzden de bugün itibariyle gerçek içerik üreticileri birbirlerini bulmaları lazım. Aynı zamanda siz, evet bu videoyu izleyen sizlerden bahsediyorum güzel dostlarım. İzleyici olarak farkında olun. Kime izlenme kazandırdığınıza, kimin reklamını paylaştığınıza dikkat edin. Çünkü biliyorsunuz abi sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Bu sahte düzeni ayakta tutan tek bir şey var. İnsanların sessiz kalıp böyle olayları görmezden gelmesi. O yüzden de kendi adıma konuşmam gerekirse ben bu konunun peşini bırakmayacağım. Sizlerin de bırakmamasını rica ediyorum. Hatta açıklama kısmına da mail adresimi bırakacağım. Bot bastığını gördüğünüz veya sahte etkileşim aldığını gördüğünüz herhangi birisi varsa mail adresimden bana direkt olarak gönderin. Ben de hem elimde olan isimleri hem de sizlerin bana ilettiğiniz isimleri öncesinde sponsorlarına mail atacağım. Baktım gördüm ki hem bu medya manipülatörleri hem de sponsorluklar herhangi bir işlem yapmıyorsa, yani dün olduğu gibi birisi bugün yaptığı pisliğe devam ediyor, diğeri de görmezden geliyorsa tekrardan detaylı bir şekilde bu sefer isim vererek konuşuruz zaten, merak etmeyin. Unutmayın, gerçeklerin gün yüzüne çıkma gibi çok ama çok kötü bir huyu vardır.